Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 30 Nisan Salı. Ege kıyıları dışında tüm yurtta yağış bekleniyor. Yağışlar hafta boyunca etkili olacak. Şimdi haberler. TÜİK'in yurtiçi seyahat harcama verilerine göre, seyahat sayısı %17'lik artış yakalamasına rağmen, pandemi öncesindeki son yıl olan 2019'a dönemedi. Pandemi süreci, ekonomik durgunluk ve işsizliği önemli ölçüde artırmıştı. Seyahat harcamaları, 2023'te yıllık bazda, %101 artarak 229 milyar 795 milyon 451 bin lira olarak kayıtlara geçti. Bu seyahatler, %58,3'lük oranla, yakınları ziyaret amacıyla yapıldı. Bunu %33,1 ile gezi, eğlence, tatil, %3,7 ile de sağlık amacı izledi. Seyahate çıkanlar, en çok arkadaş veya akraba evinde kaldı. İkinci sırada ise kendi evi yer aldı. Konaklama tesisi ise üçüncü sırada. AA'ya bilgi veren diplomatik kaynaklar, İspanya, İtalya ve Almanya'nın Mayıs ayı sonuna kadar vize randevularını kapattığına ilişkin haberi yalanladı. İlgili büyükelçilikler, yoğunluk nedeniyle randevuların ileri tarihlere sarkabildiğini, randevuların açık olduğunu söyledi. İçişleri Bakanı Yerlikaya, bir kez daha, 1 Mayıs'ın Taksim Meydanı'nda kutlanmasına izin verilmeyeceğini açıkladı. AYM kararını hatırlatan DİSK, 1 Mayıs için Taksim'e çağrı yaptı. Yerlikaya'yı arayan CHP lideri Özel, kararın gözden geçirilmesini talep etti. Ankara Büyükşehir Belediyesi, belediyenin resmi ambleminin halk oylamasıyla belirlenmesi için meclisteki siyasi parti gruplarına teklif yapılacağını açıkladı. Kamuoyunda, Hitit Güneşi simgesinin amblemde tekrar kullanılmasına yönelik talep var. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve CHP lideri Özel, 2 Mayıs'ta bir araya gelecek. Özel'in Çankaya Köşkü talebine rağmen, görüşmenin Beştepe'de olacağı tahmin ediliyor. Erdoğan ve MHP lideri Bahçeli, yerel seçimin ardından ilk kez, Bahçeli'nin Çayyolu'ndaki evinde bir araya geldi. TBMM Başkanı Kurtulmuş, yeni anayasa gündemiyle, siyasi parti gruplarını ziyaret edecek. Kurtulmuş'un yarınki ilk durağı CHP olacak. Türkiye'de her yıl, 18,1 milyon ton gıda çöpe gidiyor. Bu, 603 bin çöp kamyonunun taşıdığı miktara denk geliyor. Gıda israfının %42'si, evlerde gerçekleşiyor. Sofra Kompas grubun raporuna göre, Türkiye, dünya genelinde kişi başına en çok gıdanın israf edildiği 3. ülke konumunda. Çöpe giden 1 kilogram et yaklaşık 15.500 litre, 1 kilogram domates ise 184 litre suyun da israf olması anlamına geliyor.
Senarist, oyuncu ve fotoğrafçı Ebru Ceylan, 77. Cannes Film Festivali jürisine seçildi. 22 filmin yarışacağı Altın Palmiye Ödülü, 25 Mayıs'taki törende açıklanacak. Almanya'nın Hamburg kentindeki Red Light bölgesinde, Nazi Almanyası döneminde zulme uğrayan seks işçileri adına bir anıt yapılacak. Anıt, halen seks işçileri ve müşterileri dışında herkese kapalı olan Herbertstrasse'ye dikilecek. 1933 tarihinde Hamburg'da 3201 kadın, zina yaptıkları gerekçesiyle gözaltına alınmış, bunların 814'ü tutuklanmıştı. Bloomberg HT'nin anketinde, piyasa katılımcılarının beklentisi Nisan ayında yıllık enflasyonun %70 olacağı yönünde. Ankete göre en düşük aylık beklenti %2,3, en yüksek beklenti %3,8, yıllık enflasyon için en düşük tahmin %68,2, en yüksek ise %70,7 seviyesinde belirlendi. Ekonomist Filiz Er Yılmaz, Nisan ayı enflasyonunun %3'ün altında gelmesi, yıl sonundaki %36'lık hedefle hala uyumlu değil ama, en azından beklentilerde biraz daha rahatlatma getirir, dedi. TÜİK verilerine göre, Nisan ayında ekonomik güven endeksi %1 oranında azalarak 99 değerini aldı. Teslimat uygulaması Getir, İngiltere, Almanya, Hollanda ve ABD pazarından çıkma kararı aldığını duyurdu. Gelirlerinin %7'sini bu ülkelerden elde eden şirket, yatırımlarını ana pazarı olan Türkiye'de değerlendireceğini bildirdi. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.